Selamlar arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Dilerim muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün yine yeniden tek renk challenge çekiyoruz. Aslında başlıktan ya da kapak fotoğrafından gördünüz ama yine de tahmin etmeniz gerekirse gördüğünüz gibi bugün efendim yeşil rengini yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Videoya devam etmeden önce hemen bir videoyu likelarsanız beni kocaman desteklemiş olursunuz. Şimdi hızlıca koleksiyonumu yeşile çevirelim. Evet arkadaşlar, şu an koleksiyonumu elimden geldiği kadar yeşil yapmaya çalıştım. Sadece Stinger ve Guardian'ımda yeşil kostüm yoktu. Yani yeşil tonunu hiçbir şekilde tutturamadım onlarda. O yüzden onları default'a aldım arkadaşlar. Zaten çok da oynamadığım silahlar. Main silahlarıma yeşil rengini buldum yani. O zaman yeşil ajanlarla oynama vakti. Yeşil deyince herkesin aklına ilk başta Viper geliyordur diye düşünüyorum. O yüzden bu videoya Viper'la başlamasaydık keyifsiz olurdu bence. İlk ajanımız Viper olacak. Oy, yeşil de havalı oldu ha. Hemen arkadaşlar nişangahımı da yeşile çevirelim. Kendimi yeşil bir bitki gibi hissediyorum. Her şeyim yeşil olunca kök salacağım buralara.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü.
Zehir küreden salınıyor. Reyna indi.
Huh! Yeşilin gücü adına doğayı sev, doğayı koru.
Bir düşman kaldı.
Üçü indi.
Dedim ama oynuyorum diye.
Burası.
Ananı yiyeyim. Fake'miş.
Spike yerinde.
Şu orbu alalım da her yeri yeşil yapalım gençler.
Ultim hazır. Yoluma çıkmayın sakın.
Spike yerinde. Yakar!
Bir düşman kaldı.
Oğlum çok kolay lan. Viper'ın bu kadar kolay olduğunu neden bana <laughs> söylemediniz? Adamlar kendi kendilerine ölüyor zaten, ben hiçbir şey yapmıyorum ki.
Taraf değiştirmeden önce
Ne yapsam, bütün maplerdeki bütün line-up'ları mı ezberlesem acaba? Bu elde bir Phantom oynayalım.
Yetersiz yakıt.
bir düşman kaldı.
Devre dışı.
Bir daha olmaz Seijo. Şöyle bir Odin çekelim. Bunlar Odin'den anlayacakmış gibi geldi bana. Bir el Odin oynayacağım o yüzden.
Öldü.
Hehehe.
Spike yerleştirildi.
Adamları arkalamak kadar keyifli bir şey var mı? Çık lan. Çok güzel tarıyordum oysa ki. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Böyle ölemem.
Süre yetmedi ya. Olsun. Odin'in gücünü onlara gösterdik.
Yoluma çıkmayın.
Görüş sağlıyorum.
Yeşertelim bakalım burayı. Gerçekten her şey yeşil arkadaşlar bu videoda. Bu seriye en uygun karakter buymuş.
Spike B'de düştü.
Beşli bela.
Ha ha ha. Bence Gekko da yeteri kadar yeşil bir karakter. Çünkü skill'leri yeşil. C'si falan da yeşil. Eldivenlerinde yeşil var. Kafası yeşil. Daha ne yeşil olsun bu çocuğun yani? Ne istiyorsunuz?
Otur aşağı.
Bana böyle gelmeyi tercih etmemelisin dostum ya.
İndirdim.
Böyle uzaktan sık jet gibi. Ne dibime giriyorsun? Öleceksin belli daha. Bu el A gelecekler artık, adamlar dedi yeter. B'ye giremiyoruz. Yani akılları varsa A gelirler. Ben de A'ya operatörle bakarım. Akıllarının olmasının bir önemi kalmaz.
Hoppa.
Demiştim.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Aa.
Dostlarımı yok edemezsin.
Bir düşman kaldı.
Üçünü hallettim. Uç bakalım. Şaşkın hedef buldu.
Ya hayır ya. Hayır ya. Ne yapıyorsun lan?
Görüşürüz.
Manyak.
Bir düşman kaldı.
Çeneni.
Ah bıçladı bıçladı. Nice.
Merhaba.
Yani Reyna bıçak atsın diye canımızı verdik ama değer.
Ve işin bitti. Sıra sende. Şurada biri var.
<laughs> Kolaydı.
Saldıranlar kazandı.
Yeşil ajanlardan devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda Skye oynuyoruz ve aynı şekilde koleksiyonda ufak bir değişiklik de yaptım şu an. Asil'in yeşiline geçmiş bulunmaktayım ama bu Asil'in yeşili bana birazcık bazı noktalarda parlamasından dolayı maviymiş gibi geliyor.
Teçhizat lazım.
Yani mesela şu an parlarken maviye benzemiyor ama ben mi renk körüyüm ya da yeşilin nasıl bir renk olduğunu...
Alalım şu zaferi.
Ya mavi de değil, turkuaz daha ziyade.
Temizlendi. Şahin uçtu. Kör oldu. İş tamam. Ultim hazır. Ara ve bul. Birini buldum.
A'da düşman dolduruyorum.
Spike düştü.
B'de düşman görüldü. Toprağa dön.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be, ona da vurdum.
Uyusun da büyüsün.
Whee!
Kör oldu. Şahin uçtu. Kör oldu.
Yapma, yapma.
Bomba!
Ona vurdum galiba bir kere, pek emin olamamakla birlikte.
Burayı gözetliyor.
Vurmuşum evet. Ah, bu el C'ye gelecekler bu arada. İzleyin. Kokusunu aldım onun.
Kör oldu. Burası.
Dedim C gelecekler dedim. Benim altıncı hissim her zaman kuvvetliydi zaten.
Ne görecekler?
Kör oldu. İndi.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Helal lan takım. Evet arkadaşlar, son olarak da Sage oynamak istedim. Ama Sage de beni arafta bırakan bir karakter. Bence Sage yeşil değil abi. Bence Sage de turkuaz bir karakter. Yani turkuaz yeşilin bir tonu mu yoksa mavinin bir tonu mu çok emin değilim. Bilmiyorum onu. Renk bilgisi olan biri varsa yorumlarda belirtirse sevinirim.
Biri öldü.
Bir düşman kaldı.
Mesaj verildi.
Hui.
Dolduruyorum.
Vallahi arkaladım adamı.
Dolduruyorum.
Bak mesela bu yetenek yeşil mi mavi mi? Bence turkuaz. Abi renkleri mi bilmiyorum acaba ya? Mesela bu mavi mi? Bence bu da turkuaz. Su yeşili hatta. Su yeşili. Evet, su yeşili. Bu su yeşili. Herhalde. Bir el operatörü oynadık ya. Göster abicim.
Orada.
Dikkat dikkat. Burası.
Oğlum çok istedi lan. Çok istedi lan operatörü.
Bir düşman kaldı.
Kıyamadım yani. Bak şimdi buraya bomba atacaklar.
Burası.
Buraya dikkat beyler.
Dikkat.
Gitmeyin.
Bitti.
E ama ben dedim. Ben dedim Sky dedim. Sakalım yok ki sözüm dinlensin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Silindi.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Yarısını aldı. <laughs>
Tek tabanca.
Sadece şifacıdan.
Bak bomba gelecek, çıkmayın. Bak diyorum gitmeyin diye diyorum. Yine benim sözüm dinlenmiyor abi.
Dolduruyorum.
Sakalım yok ki gerçekten. Ona bir bıç atmadık mı be? Atmamışız. Cici. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım arkadaşlar videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sizi bir nebze neşelendirmiştir bu video.
Peki sizce yeşil koleksiyonu güzel yapabildim mi? Elimdeki kaplamalara göre koleksiyonu düzenlemeye çalışıyorum. Elimden maalesef bu kadar geliyor. Radyanit kıtlığı yaşadığım için. Eğer bir gün yüzlerce radyanitim olup bütün silahların istediğim rengini açabilirsem arkadaşlar bu seriyi en başından çekmeye başlayacağım. Ama şimdilik birazcık böyle zorlanarak ilerliyoruz. İleride bütün renkleri full dolu dolu yaparak bu seriyi tekrar çekeceğime eminim. İnşallah yani. Videoyu hala beğenmediyseniz lütfen beğenin arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.